Herkese merhaba, ben Deniz. Minecraft'ın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Minecraft'ta gördüğünüz gibi Survival serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar hatırlarsanız en sonki bölüm toplu bir köylü çevirmesi yapmıştık. Köylü çevirmesi derken tavuk çevirme gibi oldu. Ve meslek veriyorduk arkadaşlar. Kitapçı köylülerimizi burada geliştiriyorduk ve şu kitlenmişti, açılmış arkadaşlar gördüğünüz gibi. Hatta bundan da şöyle birazcık e, kitap daha alacaktık ya arkadaşlar şey yapabilmek için. Aa, çok azaldık. Alabildik yani. Şuradan biraz daha kürsü yapabiliyoruz mu? Abi bize bir sürü kürsü lazım. Hatta bundan bile fazla lazım. Odun varsa şöyle biraz daha craft edelim. Arkadaşlar bugün yine köylülerimize yardırmaya devam edeceğiz. Bunları bir yapalım, geliştirelim ki ejderhayı falan filan da biliyorsunuz bunlar sayesinde keseceğiz elimizden geldiği kadar. Şimdi bugün yine otuz olup ya şu baltama artık gerçekten yeni bir baltaya veya e, ipeksi kazıp. Çünkü arkadaşlar biz e, şu şeyleri de bir çoğaltırız. Karpuzları oraya doğru uzatırız. Bu sayede de karpuzları da bire satarız. Yani yeni köylüler de geliştiririz. Bugün yine köylülerle uğraşmayı düşünüyorum ama bir e, şeye gidip Nether'a geçip bir Nether kalesine gidip biraz Wither kesmeye de çalışabilirim. Arkadaşlar ufak çaplı bir Wither farmı da yapabiliriz aslında. Hani yapar mıyız bilmiyorum ama bir tane gördüm. Mesela çok büyük bütün Nether'ı kazmana gerek yok. Hani o e, tam spawn oldukları yeri kazıp Wither gülüyle birlikte e, Wither farmı yapılabiliyor. Saçımı şuraları falan hep saçımı sakalımı kestirmem lazım. Onları yapabiliriz. Şimdi yirmi dokuz level'ız. Şunlardan bir tur alışveriş yapıp otuz olup yine baltaya büyü basıp yine bir, bir şeyler deneyeceğim arkadaşlar. Şunu da şimdilik otuz oluruz hemen. Kürek falan gerek yok abi. Kürek zaten verdi ya verimlilik dört, servet iki bilmem ne falan. Şu şeyi de götüreyim o tarafa. Köylülerimizi de arkadaşlar çoğalmasını durdurduk biliyorsunuz. Hani artık daha fazla çoğalmıyor. Bunu niye buraya getirdim? Ha, şu vagonları şuraya koyacaktım. Ha, bura fullmüş. O zaman vagonları şöyle koyalım arkadaşlar. Burada illaki lazım olur. Yine e, dediğim gibi şurada birkaç tane köylü kalmıştı. Onları da yine çiftçiye çevirebiliriz. Aşağıda mı kaldı? Nereye gitti lan bunlar? Aa, iki tane köylü kalmış. Farmı açsak mı ki arkadaşlar? Çünkü bize çatıcı köylüler falan filan da gerekiyor. Gerekirse çok daha ileriye götürürüm. Bence farmı açalım. Bir yandan biz buradayken de e, onlar çoğalsınlar. Şu dört tane yatak getirelim. Dört tane beyaz olsun. Gri de ben yatarım abi. Tamam. Bunlar şimdi e, bir şey atmama gerek yok zaten. Heh, tamam. Köylü farmımızda tekrar açtık. Şu camlar mamlar elimde ne böyle ya? Ne dedik şimdi? Şurada bir ekstra balta vardı. Aynen. Arkadaşlar bunlar zaten bir zümrüt aldığımız için bizim için çok e, güzel oluyor. İpeksi dokunuş geldi bu sefer de direkt. Ola, şey anladı bizi. Abi bu bir saniye. Verimlilik dörtte mi? Kırılmazlık da yapsak. Kırılmazlık büyüsü falan çıkarırız biz. Hiç merak etmeyin. Şunu direkt ikiye al sen. Şunu pardon. Şunu koy buraya. Bunları base'e götürürüz. Tamam, biz direkt kırılmazlık büyüsü bir alırız arkadaşlar. Bir yandan köylülere meslek vereceğim. Birazdan alışveriş de yapacağım. Bir iki tane vereyim de ondan sonra alışverişe devam edeyim. Raylarımı ver. Ne bu kadar az rayımız? Gerçi e, fark etmiyor, gerek yok şu anda zaten. Vagonları keşke bırakmasaymışım ama burada varmış, tamam. Sıradakine şöyle bir güzel bir şey verelim. Allah! Bak bazen böyle bilmiyorlar arkadaşlar. Çok sinir bozucu. Hadi bakalım git dostum. Hemen şuna güzel bir meslek vermeye çalışalım arkadaşlar. Yine ipeksi dokunuş geldi. İpeksi dokunuş çok fazla geliyor bak. Ganimet üç.
Yine bir zümrüt değil de çok pahalı olduğu için bir zümrüt değil arkadaşlar. Hemen zümrütlerimi niye yanımda gezdirmiyorsun? Zümrütlerimi ve kitaplarımı getireyim. Ganimet üç çok iyi oldu abi. Direkt kılıcımıza basarız. Hemen gidelim ondan o kitabı büyüyü alalım, kitleyelim, sonra yerine yollayalım. Dostum ver bakayım bir tane ganimet üç. on altı arkadaşlar. Bunlar ileride baktık olmuyor tekrar ısıtırız yani, merak etmeyin. bire düşüyor da kırk zümrüt isteyen şey de bire düşmüyor hemen tek ısırışta. Bunları daha sonra e, bir zombi daha bulup bunları da durduğu yerde ısıttırabiliriz belki. Hem bunun altındakini kırıp şöyle alıyoruz. Tamam, sen artık bizim ganimetçi köylümüzsün. Tamam, şimdi ben şunu da bir vagona oturtup yollayalım oraya. Ben survival'ı böyle oynamayı seviyorum arkadaşlar. Bıdık bıdık kendi halimce. Gerekirse bir tane bir eve beş bölüm uğraşırım. Tatlı tatlı. Videoda oynadığım zaman böyle seviyorum. Video dışı yardırdığım zaman anca e, farklı farklı şeyler yapmayı seviyorum. Darbe beş. Bunu da alabiliriz bu arada. Ve ama çok pahalı ya. Aldık bunu, bir daha ısıtırız. Bu da güzel abi ama çok pahalı. otuz dokuz zümrüt. Ya altmış dörtmüş çünkü. Darbe beş de aldık. Ganimet de aldık. Güzel bir kitap yaparız. Bak bazıları böyle girmiyor abi. İtiyorum. Bak şöyle yapıyorum. Hah şimdi oldu. İlk seferde olmuyor. Sıkışıyorlar mı? Ne yapıyorlar? Yumruk iki köylüsü. Gerek var mı? Abi ilklerde gerek yok. Sonradan çıkarırız zaten. Şöyle gerçekten işe yarayacak kitapları alıyoruz ilk. Dikenler üç. Dikenler üç diyor. Dikenler kitabını hiç sevmiyorum. Ama ileride alır mıyız? Alırız belki denemek için. Su adaptasyonu. Bence mantıklı. Ama bir tane aldım mı buna gerek de kalmayacak ya sonrasında. Ama kafalık için su adaptasyonu şart arkadaşlar. Yani on altı tane köylü var. Ne büyüsü vereceğiz abi yoksa? Bu arada ben şöyle bir şey planlıyorum. Bu koridor full kitapçı köylüler için. Sol tarafa da yapsak, sağ tarafa da yapsak bu kadar yeter. Bir on altı tane, otuz iki tane köylü yapsak buraya full sadece kütüphaneci köylüler için mükemmel büyüler. Her, her şeyin büyüsünü alırız. Ve diğer mesela köylüleri de daha uzağa götüreceğim arkadaşlar. Şu bizim alet edevatçı falan filan var ya mesela. Onları e, vagonlara bindireceğim. Orada sadece şeyler, çiftçiler kalacak. Belki de çiftçileri de daha uzağa götürürüm. Niye böyle oluyor ya? Yani hep, hepsini ayrı bölümlendirme yapacağız arkadaşlar. Orada gece de oldu. Uyur, uyuyalım be. Benim yemeğim yok mu? Varmış. Bir de tekrar ısıttırmaya aslında gerek var mı bilmiyorum. Çünkü F üç B yap. Arkadaşlar zaten e, kaybolma laneti. Zaten zümrüt bir zaman sonra aşırı fazlasıyla e, elimizde oluyor ki zaten şöyle bir şey yapacağım. Çiftçi köylülerimi baya baya derin koşuş işte bu. Baya baya arttıracağım arkadaşlar. Zümrüt kasacağız yani. Zümrüt bloklarıyla bir sürü fenerler yapacağız. Bir sürü değerlendireceğiz. Belki bunların e, olduğu odalar bile zümrüt bloklarından yaparız. Zararı ne abi bize? Ben her serimde olduğu gibi bu seride köylülere açıkçası önem veriyorum ve ver, vereceğim de. Hadi bakalım sırada kaç köylüye şey verdik? Bu arada şunun önüne şey koymayı unutmayalım. iki, dört, altı tane köylüye şey verdik ama hala istediğim büyüler gelmiş değil. Tamir falan geldi. Bir, bir tık geç pahalı değil çok. Ee, benim istediğim arkadaşlar verimlilik beşler, servetler istiyorum. Onlar henüz gelmedi. Arkadaşlar bak dört zümrüte tamir geldi aslında. Diğeri daha pahalı. Gerçi pahalı ne abi? Biz de zümrüt dolu dedik. Boşver pahalısını. Tüy düşü dört mü? Yes.
Abi işte budur. İşte budur. Direkt şansa bak. Bu arada demin bayağı bir e, meslek almadı. Acaba şu koyduğumuz meslekler buraya doğru yakınlaşıyor. Bunlar da orayı mı görüyor diye düşünmeye başladım ama uzak abi ya. O kadar da görememesi lazım. Hani şuradaki meslek yok abi, yok göremez. O kendi bir armutluk olmuştur yani. <laughs> Bu arkadaş da artık yerine yerleşti. Tüy düşü dört kitabımız da var abi, süper oldu. Sıradaki. Güç dört. Güç dördü de alıyorum arkadaşlar. Her daim lazım olma ihtimali var. Bunu da hemen yerine yollayalım. Aslında bütün büyüleri bir yazsam mı şöyle arkadaşlar kağıda, hani ikincisi aynısını bir daha bir daha almayalım. Şöyle hangisinden ne büyüler çıkmış, elimdeki elimizde hangi büyüler var. Onları şöyle bir not edeyim hemen hızlıca. Tamam, hepsini yazdım abi, hepsi burada. Hatta sen bu kağıdı bir kopar al. Tamam, şöyle kağıdı da yanıma aldım arkadaşlar. Bakacağım bakalım. Hangileri? Şimdi aynı büyüyü iki kere almaktan e, korktum demin bir. Yanlışla veririz aynı büyüyü iki kere. Sıkıntı olur. Sonsuzluk. Sonsuzluk da gerekiyor abi. Güç dört gerekiyorsa sonsuzluk da gerekiyordur. Bu kadar basit. O yerine giderken ben de şuraya sonsuzluk yazayım. Yaklaşık var ya otuz iki, on altı değil mi bura? otuz iki tane falan kitapçı köylü yapacağız arkadaşlar. Bu yüzden hepsini yapacağız yani en önemli büyüleri. Ne yaptım? Bir de F üç G'ye mi bastım? Her şeye basmışız F üç B'ye basacağıma. Sıradaki gidiyor. İlk başta arkadaşlar bir sürü uğraşıyoruz, bakar mısınız? Kırıyorum kırıyorum koyuyorum. Bir türlü almıyorlar. Bayağı bir uğraşıyoruz, sonra almaya başlıyorlar. Bir oraya fokuslanıyor, bir yerlere bakıyorlar, sonra ha bak şöyle sonra düzeliyorlar. Abi bir zümrüte tamir geldi be. Bir zümrüte be. Neyse. Köylülerimi abi tek tek ıstırdığım için, ıstırttığım için bayağı uğraştım. Kıyamıyorum. O tamir köylüye de kıyamıyorum. Çünkü zümrüt, tekrar söylüyorum, çok kolay elde ediyoruz zaten. Hatta daha iki üç tane daha on taneye tamamlayacağım belki şeyi. Şu an üç tane var. on tane çiftçi köylü yaparsam zaten zümrüt basarız yani. Zümrüt matbaası gibi. Patlama koruması dört. Yani şimdilik dursun. İkinci sıraya koyarız belki bunları. Gerçekten şu an gerekecek büyüler çıkarmaya çalışıyorum. Tüm bu meslekler verme bittiğinde kaç tane şey koyup kırmışız ona da bakalım. Bak mesela şuradan istatistikleri aç. Eşyalar, ha kırılma şurada değil mi? Nerede kürsü? Heh, burada iki yüz yirmi iki kere. <laughs> iki yüz otuz iki kere de kırmış mıyız anlamadım. iki yüz yirmi iki kere yerleştirmişiz abi. Çantamıza da iki yüz yirmi iki kere almışız mantıken. Vay be. Şurada üç beş tane köylüye şey verebilmek için arkadaşlar. Arka planı bu şekilde. Ateş koruması dört diyor lan. Lan neyse dursun. Savurma iki diyor. Savurma iki şart abi kılıç için. Gerçekten şart. Özellikle creeper mreeper avlarken karşısına çıkan bir tane vurun uçuyor en güzeli. Ama hala istediğim büyülerin tamamını alabilmiş değilim. Örneğin verimlilik beş bekliyorum. Keskinlik beş bekliyorum. Kırılmazlık kitabı bekliyorum. Onları hala bekliyorum. Bence ufak bir ara verip gidip biraz alışveriş yapabiliriz arkadaşlar. Bu arkadaş oraya yollayalım. Yanına da kürsü koyalım. O seviyeyi alırken biz de birazcık F üç B yap. Biz de birazcık gidelim alışveriş yapalım. Biraz kürsü falan da craft ederiz. Direkt büyü alırsa bunu da verip sonra gideceğim. Aha direkt aldı vallahi. Dur o zaman buna da bir büyü verelim öyle gidelim. Allah yatağa koyduk yanına. <laughs> Solungaç üç mü? Al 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 al. Solungaç üç de şart arkadaşlar. Yoktu değil mi bizim solungaç üçümüz? Allah'ım inşallah yoktur. Yokmuş abi. Yeni ve şey yaptığım büyüleri de bir kağıda yazayım da. Bunu da yolla. Kaskı fullledik ha. Su adaptasyonu bilmem ne. Koruma dört de bekliyorum köylülerden. İlla ki çıkacak arkadaşlar. Bugün değilse başka zaman çıkaracağız köylüden. Çıkarana kadar da çabalarız yani. Hemen şu arkadaşı yollayacağız. Sen git bakayım dostum. Ben de yeni büyüleri yazayım. Savurma iki ve solungaç üç. Savurma üç yok değil mi? Tamam abi. Diğerine hiç bakmıyorum. Şöyle F üç B yap tekrar. Zümrütümüz biraz azalmış. Şuradan kitaplık satan ha. Biraz kitaplık alalım arkadaşlar. Biraz daha kürsü yapacağım. Kürsü çok çok lazım çünkü bize. üç tane kalmış sadece. Bizim şurada odunumuz falan vardır illaki. Aynen. Hatta şunları al. on beş tane kürsümüz oldu. Bir de arkadaşlar ayrıca şöyle bir sandık yapalım full. dört tane. Şuraya bir yere de kitapları koyarız. Bak izle. Çat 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 çat. Şöyle kitapları atalım arkadaşlar buraya. Büyük kitaplarımızı. Ondan sonra aralarından şey yaparız. Şimdi bizim ipeksi baltamız da vardı değil mi? Şu karpuzu kabağı bir toplayalım hemen hızlıca. Arkadaşlar şöyle topladım. Ee, bir de şöyle bir güzellik var. Şimdi bir, bir, biz bir zümrüte sattığımız için şuraya sen on tane değil beş tane köylü bile yapsan hem karpuz hem kabak alan zaten bire satabildiği için direkt kitleniyorlar abi. Yani e, az bir şey topladığın zaman senin için yeterli oluyor yani satışa. Benim amacım o aslında. Çok aşırı köylü yapmaya da gerekiyor. Bir de seviye de kasıyoruz. Baksanıza yine bir sürü seviye kastık yani. Ve sıfırlanıyorlar hemen tekrar. Şuna biraz daha bir bastı. Şunları al abi. Şunları at buraya. Tamam. Güzel. Yine mi sıfırlanıyorsunuz oğlum? Mesela yine bir şeye büyü basacağız arkadaşlar. Değerlendireceğiz yani. Mesela bir kazmaya daha büyü basalım. Verimlilik dört. Sadece verimlilik dört geldi ama biz bunun üstünü doldururuz. Bir şeylerle doldururuz artık. Yapacak bir şey yok. Bak biraz da yine zümrüt elde ettik. Güzel. O oraya gitmişti. Gidelim bakalım ne büyü verebileceğiz. Şuralarda artık açalım. Bunlardan da alışveriş yapıp seviye kasacağız. Birinden en son mesela alışveriş yapmışız. X P'yi almamışız. Şimdi geldi. Tamam. Bunu buraya koy yalnız. Buraya sıkıştıracağız. Yalnız çok az köylü kaldı lan. beş tane falan köylü kaldı. Biz hiç benim çok e, lazım olacağını düşündüğüm şeyler vermedik daha henüz. Kırılmazlık üç. İşte bu bak. Aradığım şeylerden biriydi. Kırılmazlık üç mükemmel oldu arkadaşlar. Çok lazım bir şey. İleride çok lazım oluyor. Bir büyü basıyorsun, her şeyi var, kırılmazlığı yok. Çok sinir bozucu oluyor. Son dört köylü arkadaşlar. Aha koruma dört. Vallahi koruma dört. Mükemmel mükemmel. Sen yerine doğru git, ben de bir uyuyayım. Abi sonlara doğru gelirken gerçekten istediğimiz büyüler gelmesi bir mutlu etti yani. Ay köylüye vurdum. Vallahi köylüye vurdum ya. Diğerleri zam yapmasın lan. Öldürünce mi yapıyorlardı? Vurunca mı yapıyorlardı? Yo bir diyor. Bir tane alınca mı zam yapacaklar acaba? Dostum özür dilerim ya. Bir tane daha alayım da belki barışımızın bir nişanesi olarak. İyi de yanlışla vurulabilir yani. Niye bu kadar sinirleniyorsun? Şu anda zam yapan yok gibi. Biri de bağlanma laneti veriyormuş açıldıktan sonra. Harbiden seviye atlayınca neler veriyorlar onlara bakmadık ha. Mesela şu seviye atlayınca ne verecek acaba? Şu araları kır artık.
Şeyi falan veriyorsun. Tamam. Şundan da alayım da seviye atlatayım mı? F üç B'yi kapat da vurma kutucuklar göz gözüküyor. Çok garip oluyor. Mesela sen almayacağız bir şeyler. Sen, seni bir daha level attırsam acaba başka kitap verir misin? Yok. Lan zümrütüm kalmayacak. Yine otuz level oldum. Bence bir tık büyüyü daha basayım da. Çok güzel, çok acayip verimli çalışıyoruz şu anda. Mesela şu göğüslüğüme büyü basayım. Tamir basınca bunların canını da arttırırız da. Acaba sıfıra mı bassaydık? Yine ateş koruması geldi ve ben de bastım abi çok garip bir şekilde. Bende de görü görü görmeden böyle büyü basma hastalığı var resmen. Direkt büyü basıyorum. Süpürücü kenar bir geldi demin ya. Ah be. üç gelse efsane olur da süpürücü kenar üç. Güç beş geldi ya. dört vardı ya, neyse dört dursun şimdi. iki tane dördü birleştiririz, sıkıntı yok. Darbe beş var mıydı? Varmış o. Lan güç dördü hemen tav olmasaymışız keşke. Yani yay büyüleri kırk yılda bir kullanacağımız büyüler olduğu için arkadaşlar çok da mühim değildi yani. iki tane güç dört güç beş yapsam bir dahaki yay kullanacağın hani belki kaç bölüm sonra kullanacaksın. Kırılınca veya yitirince veya lava mava düşerse anca. Keskinlik beş. Yes, tamam. Bu da aradıklarımızdan biriydi. Şimdi verimlilik kaldı arkadaşlar. Verimliliği de kesinlikle bulmamız lazım. Keskinlik beşi de elde ettik. Keskinlik beş Enderman farmında lazım aslında. Enderman farmı yapılırsa lazım yani. Son iki köylü arkadaşlar. Lan niye bilmedim. Bunların birine verimlilik çıkması lazım. Niye bilmiyorsun lan? Hah tamam. Süpürücü kenar üç. Güzel. Abi bizim kes şey işi falan iptal ya verimlilik. Bu bu arada gece şuradan yanlış altını kırdım, geri getirmeye çalıştım falan. Oraları hiç göstermeyeyim dedim yani artık. <laughs> iki saat bunu bindirmeye uğraştım da. F üç B köylülerle uğraşmak hem keyifli hem zor arkadaşlar. Son köylü yalnız son. Yani daha henüz ee, servet kitabı veren köylü de çıkaramadık. Oğlum on altı tane köylü biz ne yaptık lan o zaman? Servet veren de yok, verimlilik veren de yok. Aslında bize en lazım şeylerden bazıları. Servet iki çıktı da almadım ya. üç çıkacak abi, üç. Ne yapayım ben servet ikiyi? Aha servet üç sonunda be. Ama yirmi diyor abi, yapacak bir şey yok. Sadece şu an benim istediğim, elde edemediğim ne? Verimlilik beş falan ee, gelmedi. Onu da artık yeni köylüler arkadaşlar. Çünkü bitti, elimizde kitapçı köylü kalmadı. Bir on altı tane daha köylü getireceğim çünkü buraya. F üç B çok güzel kitaplar oldu arkadaşlar elimizde harbiden. Çok güzel şahane kitaplar oldu. Şöyle şu rayı da şöyle koyalım, bozmayalım çok da. Hem bunun önüne kürsüsünü de koyalım, F üç B'mizi de yapalım. Şu araları da kıralım. Hatta şu bütün araları kıralım mı arkadaşlar? iki iki mi? Dur şu bütün araları kır ya. Sırayla böyle alışveriş yaparız. Hatta bunların tam önlerine böyle küçük sandıklar koyup içine büyük kitaplarını doldurabiliriz. Şu araları şey için kırıyorum. X P'leri de alayım. Şu olaya bakar mısınız arkadaşlar? Mükemmel kitaplar. Bunları hemen şuraya da at. Şuna bakar mısın? Kaç tane olur? Şurada dokuz tane mi olur? dokuz, on, on bir. Nasıl on beş lan? Burada on altı tane köylü var sırf sadece. Ha iki tane kitap burada pardon. Bir tane de fazla almıştık ya arkadaşlar zaten.
Şunları da koyunca böyle oluyor. Süper. Şimdi hepsinden biraz daha alıp o orayı doldurmak istiyorum. Hem de seviye kasmak istiyorum. Bir tane ipeksi bundan. Bundan bir tamir daha. Şundan bir ganimet. Oy oy oy. Darbe marbe mesela çok pahalı, alamıyoruz. Hatta arkadaşlar dur şöyle bir şey yapalım. Bize en çok tamir gerekiyor. Şunu full tamir al. Biraz da ipeksi al. Tamam abi. At buraya. Bize biraz daha şey lazım. Şunu da şuraya koy. Bunu da koy. Bunların hepsi lazım olacak. Biraz bize biraz daha e, zümrüt lazım arkadaşlar. Uyuyalım. Sabah yine biraz daha alışveriş yaparız. Hemen şu karpuz kabakları bir daha toplayalım. Şu baltamı aslında benim kırılmaz üç bassam tamam arkadaşlar bu. Bir tane büyü basayım, ondan sonra öyle yapayım. Kendimizi bayağı toparladık. Bunların hepsi aslında ejderha kesmek için hazırlık diyebiliriz. Bir yandan da arkadaşlar köylü farmı çalışıyor, hemen bakalım. Evet, çok güzel çalışıyor. Yalnız köylü farmında bazı yerler bozulmuş. Neden öyle olmuş anlamadım. Bir iki tane yer bozulmuş bak. E, yaratık da giremiyor. Bunlar kendi de zıplayamamıştır orada. Nasıl bozulmuş? Tamamdır, hadi bakalım şunları biraz satalım, seviye kasalım. otuz olduk, hemen bir büyü, sonra tekrar geliriz. Arkadaşlar şöyle bir şey yapmak istiyorum. Dur, tam oradakilere basacaktım. Yedek bir zırh yapacağım. Mükemmelleştir. Bunlar üstümdeyken canlar gidiyor ya. O yedek yaptığım zırhın canı gitmeyecek. Ya sen bir yandan seninle alışveriş yapmıyoruz. Sen bir yandan pahalandırıyorsun kardeş. Özellikle pantolon ve şeyi, göğüslüğü. Sebep? Alışveriş de yapmıyoruz peş peşe ki hani şey yapıyor diyelim. Yani bu şu göğüslüğün büyüsünü alıp buna büyü basalım. Koruma üç. Ya niye bastım abi? Ben, ben kafayı yiyeceğim ya. Koruma üçü görüyorum, basıyorum. Halbuki koruma üç o üç. Kırılmaz üç gibi mi düşünüyorum acaba? Ne yapıyorum? Biraz daha satış yapacağım. Şuradakiler de al varsa karpuz var mı da yokmuş. Biraz da altın avuç alalım. Tamam, tekrar otuz olduk. Aslında bizim zümrüt kasmamız lazımdı. <laughs> Harcadık zümrütleri. Neyse kasarız kasarız, problem yok. Bu sefer ayakkabılığa bir basacağım. Yine koruma üç veriyor. Abi koruma üçte kafayı yedi ya, takıldı kaldı. Başka bir şey de koruma üç veriyor işin kötüsü. Her şeye koruma üç veriyor şimdi. Bir tane kitaba bir seviye büyü basıp tekrar bir de alışveriş yapıp şey yapacağız olmadı. Hani o büyü seviyesini geçiştireceğiz. Dur ben şunları da deneyeyim, bunların da büyüsünü olarak. Koruma üç. Koruma üç. Tüh. Şöyle sadece bir seviye isteyen büyü basıp geri bunun büyüsünü alacağız tabii. Normal kitaba çevireceğiz. Hah, geri otuz oldu. Süper lan. <laughs> Kırılmazlık üç. Abi sadece kırılmazlık üç geldi bu sefer de buna ya. Bunda benim hiçbir suçum yok. Bunlar bizim esas zırhlarımız arkadaşlar. Tamam, orada dursunlar. Demir farmımız ne durumda bu arada? Bir demir farmımıza bakalım. Bu arada arkadaşlar şu e, balık farmı ile ilgili yazmışsınız. Tek blok olunca hani eskisi balık tutuyor ama büyük kitapları falan vermiyor demişsiniz. Gerek de kalmadı aslında arkadaşlar. <laughs> Köylüleri fullediğimiz için büyük kitaplarına zaten gerek de kalmadı. Şunları al buradan. Şu çiçekler al. Bal, arılarıma da bakmak istiyorum. Arılarımı özledim ya. Çiçekleri arılara götüreceğim. Demirler, demir bloklarını da götüreceğim buradan. Ayrıca yine buraya geleceğiz arkadaşlar. Gel git yapacağız mecbur. Tamam. on altı tane köylü tamam abi.
Şöyle bir bakalım onlara da. on altı tane güzel köylü. Şunları kır ya. Şöyle bir tık üstten yapalım burayı. Tam o girişi kapatıyor gibi gözüküyor da. Köylülerimiz gördüğünüz gibi efsane oldu. on altı tane daha köylü. Bu arada e, F P S de yetmiş seksen arası aslında az da. Hani şurada da çok farkı yok ya da base'de de çok farkı yok. Güzel güzel abi. Bütün şeyleri, kitapları köylülerden alacağız. Hatta böyle bizim kayığımız yok muydu oğlum? Ha biz portalla geliyorduk artık. Hatta biz böyle arkadaşlar e, baktık atıyorum ney? Solungaç üç kitabı veren köylüyü aldık ya. Abi elli tane solungaç üç kitabı on tane alırız, elli tane de değil. on tane alırız. Ondan sonra o köylüyü salarız yani, anladınız mı? Hani kütüphane gibi bir şey yapıp oraya depolarız kitapları. Mesela tamir, ipeksi bilmem ne sürekli lazım ama mesela atıyorum güç beş veren, güç dört veren yirmi tane alsan sana serinin sonuna kadar zaten yeter. Oh beyzim beyzim özlemişim ya. Arılarıma bakacağım hemen. Arılarım özledim sizi. Ne durumdasınız? Çalışamadınız tabii. Gerçi burası spawn oluyor değil mi? Her kovan üç tane arı alıyor arkadaşlar. Aha aha aha. Gel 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 gel. Gelin böyle gelin böyle gelin böyle. Bunlara tuzak kapısı falan koy demişsiniz. O şekilde bir şeyler yapabiliriz. Orada niye sabit duruyor? Bu, burada yine sıkışırsa küçük arı şey yapacaktım da sıkışmadı. Abi şuralara da ben şöyle çiçekleri bir doldurayım. Şuralara başka kovan koy, koyacağız mı bilmiyorum ki. Ben şimdi makasla bunları alsam bunlar beni ıstırır mı? Makasla alsam ıstırırlar mı? İçinde değiller ama. Istırmıyorlar. Şundan da al. altı. Şuraya fullesem ya. üç tane fullleyebiliyorum. Dediğiniz gibi tuzak kapısıyla şey de yapabiliriz. üç kovan daha. üç tane de kamp ateşi yapalım. Tuzak kapısı işine de girebilirim. Tamam abi. Her gördüğüm bundan sonra yapacağım tek şey arıları gördükçe çiftleştireceğiz, çoğaltacağız. Her yere de şöyle bir çiçek atalım. Çiçeksiz hiçbir yer kalmadı. Burayı biraz, biraz bir tık da şu tarafa doğru genişletebiliriz arkadaşlar. Gerçi ağızlarını kapattıktan sonra tuzak kapısıyla, dur şunları yanımda götürmem. Tuzak kapısını ladinle yapmayacağım, o yüzden gidiyorum. Şu çiçekleri de buraya at. Gerçi buraya sen şöyle bir stek bıraksan yeterli olur. Diğerlerini kırmızı boya mabında eve götürebiliriz. Oh be, dünya varmış. Evimizi özlemişiz vallahi ya. Vallahi evimi özlemişim. Ne yapıyorsun? Nazgul. Onun adını Nazgul koyacağım arkadaşlar. Karar verdim. Nazgul onun adı. Yanımda vagon getirmişim bir de. Demirleri de şöyle bir düzenleme yaptım. Gayet güzel. Servet üç çıkarabilmiş miydik? Çıkarmıştık tabii. Keşke alsaydık lan, bir tane basardık. Hazırda on bir tane ladin tuzak kapımız varmış ama ladin tuzak kapısı yapmayacağız dedik. Ee, aslında ben meşe tuzak kapısı yapmak istiyorum. Dışarıdan toplayın bari abi meşe. Meşe. Ya biraz odun toplamamız lazım bu arada. Bu arada hiç odun toplamamız. Biraz build işlerine falan da girişeceğim arkadaşlar. Şu kendimizi bir toparlayalım. Burada da belki şeylere dışarı çıkar. Şu meşeleri bir toplayayım hemen hızlıca. Tamamdır. İkisi de yakın çıktı. İşte bunlar dökülürken bu arada şu şeyleri de artık kıralım arkadaşlar. Çiçekleri. Burada daha fazla kovan çıkmasın abi. Ne, ne gerek var yani.
Çünkü daha fazla kovan çıkarsa onları da almak için kamp ateşi falan getirmemiz gerekir. Bir sürü uğraşırız. Şuradaki bir tane çiçek daha vardı. Onu da kırmış biz kırmışız. Burada dökülürken ben bir oraya doğru gideyim. Ee, bunların fidanları da dökülsün. O bambular da yetişmiş güzel abi. Bambulardan bu arada bir yirmide bir güncelleme gelecek arkadaşlar. Bambularla daha farklı şeyler yapılabilecek. Ben şuna full tuzak kapısı yapayım mı? yirmi sekiz tane fazla fazla yapalım ki arkadaşlar. Yalnız tuzak kapısını koyacağım zaman şu çiçekleri de kırmamız gerekecek ama. Şöyle bir şey yapsak. Bir şey deneyeceğim. Şöyle koydun. Tuzak kapısını bunun üstüne kapatsan. Duman hala geçiyor mu? Geçiyor. E tamam böyle yapalım. Hem şeyler de ölmez. Tamam abi hepsinin altındakini kır. Benim baltamda ipeksi yok muydu bu arada? Varmış. Kır abi şunları. Dikkat et, kovanı kırma, vallahi saldırırlar. Eğer altındakini kırdıktan sonra kırarsan yani tabii. Tamam şimdi bunların altına şu kamp ateşlerini tekrar yerleştiriyoruz. Gece oldu. Gece olunca bu arada kovana giriyor ama her kovanda üç tane olduğu için. Hani şurada girmedi gibi geldiydi ya bize. Her kovan üç tane olabildiği için o dördüncüymüş. Sığmadığı için çevrede dolanıyormuş. Tamam abi güzel bir düzen oldu ya. Harbiden güzel bir düzen oldu. İki tane mavi. Şöyle full kırmızı olmasın bu taraf. Şöyle biraz rengarenk olsun değil mi her yer? Daha nispeten rengarenk olmadım arkadaşlar. Daha güzel oldu. Tamam bal farmımız da böyle. Her türlü yine duman geçiyor içlerinden. Onlara da ulaşıyor. Süper. Çiçekleri falan bırakalım buraya. Kömür falan artık bırakmaya gerek yok arkadaşlar. Burada biraz tahta şöyle odun kalsın da. E çünkü artık kamp ateşi yaptık full. E, kaç kovan oldu burada? on bir tane kovan abi. Her türlü yeter. İlk on bir gibi yemin ediyorum. Gidelim evimize. Bir uyuyalım. Günaydın arkadaşlar. Hemen şu envanterimi boşaltıyorum. Rayları keşke yanımda getirmeseydim. Diğer tarafta bırakabilirdik. Yine bir arılarıma bakacağım. Ne yapıyorlar, ne ediyorlar? Yağmurda da mı çıkmıyor? Bunlar yağmur ne biliyor ki abi? Bunlara değmiyor ki yağmur. Çıkın dışarı oğlum ya. Bunları buraya ev, ev gibi de çevirebiliriz. Arkadaşlar bu arada uzun zamandır şeker kamış toplamıyoruz. Bitmek üzere. Şunları toplayalım. Hem de belki şeye de şeker kamış sistemi yaparız ya. Bizim mantar adasına. Kağıt da satarız. Kütüphanecilerimiz var ya. Çoğu kağıt alıyor. Tamam abi bir buçuk stek falan yine. Şeker kamışı oldu. Herhangi bir hareketlilik de yok bunlarda. Bunları bir gidelim eve atalım. Makasla tuş şuraya atayım da. Elimde gezdirmeyeyim tabii ki. Şeker kamışlarımızı şöyle atalım. Burada çok fazla malzeme var gibi duruyor ya. Bir güzel bir sandık düzeni de yapmak lazım arkadaşlar ya. Mesela abi şu buğday tohumlarını şuraya bir yere koy şimdilik ya. Ne yapacağız biz bu kadar buğday tohum? Kemik tozuna çevirsen e zaten mob farm yapınca ihtiyaç bile duymayacaksın. Neyse bakalım. Nazgul ne yapıyorsun Nazgul? Canlı yerim. Arkadaşlar şurada da videomuzu yavaştan bitirelim. Şu şeye oturalım. Koltuğumuza oturalım dışarı şöyle seyrederken ve yemeğimizin, aşımızın pişmesini beklerken. Dostlar teşekkür izlediğiniz için. Eğer Survival'lardan keyif alıyorsanız aşağıdan videoyu kesinlikle beğenmeyi unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.